Cennetin El Emekleri kanalına hoş geldiniz. Size bugün harika çıtır çıtır bir milföy böreği tarifi vereceğim. Öncelikle malzemelerimiz 10 tane buzdolabından çıkardığımız 10 tane milföy hamurunu yarım saat beklettik. İçi için harcımız kaşar peyniriyle tulum peynirini karıştırdım ben. Siz nasıl arzu ederseniz. Bir tane de üstüne sürmek için yumurta sarımız var. Şimdi yapımına geçelim. Aldığımız milföy hamurunun içine peynirimizi koyup böyle sıkıca kapatıyoruz. Yanlarını sıkıştırıyoruz dışına taşmasın diye peynirimiz. Tepsiye koyduğumuz yağlı kağıdımıza diziyoruz. Güzelce hepsini. Bu şekilde bakın. Sıkıca kapatalım dışına taşmasın. Bu şekilde bütün milföylerimizi yapalım. Tepsiye dizelim. Hepsini hazırlayıp tepsiye dizdiğimiz milföy böreklerinin üstüne yumurta sarısını sürelim. Arzuya göre susam ya da çörek otu da ekleyebilirsiniz üstüne. Sonra önceden ısıtılmış fırınımıza atalım. Yaklaşık 10-15 dakikada pişiyor böreğimiz. Milföy böreklerimizin üstüne susamla çörek otu atıyorum ben. Hepsini atmayacağım, yarısını atacağım. Siz nasıl arzu ederseniz, isterseniz hiç atmayın, isterseniz hepsini atın. Bu şekilde önceden ısıttığımız 175 derecede ısıttığımız fırınımıza böreğimizi atıyoruz. Milföylerimiz pişti. Şimdi fırından çıkarıyoruz. Çıtır çıtır milföy böreklerimiz hazır. Herkese afiyet olsun.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve fikirlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.